Müge, ne oldu? Niye geri getirdin? Gel otur. Aslan istemedi. O yemeyince de bizim de boğazımızdan geçmedi. Tam taş kafa ya, tam. Aslan işte.
Oo, hoş geldiniz şampiyonlar.
Hoş bulduk hocam. Bugün de burada kalıyorsunuz sanırım.
Kalıyorum. Sevinin hadi. <laughs>
Acıktım ben ya.
Baksana.
Çok yoruldum. Bir mi? E 5 tane vardı burada. Aslan? Çubuklar yok.
Nasıl yok?
Bayağı gitmişler. Hocam.
Efendim canım?
Çubukları siz yemiş olabilir misiniz?
Allah Allah. Yok ya. Ben çubuk sevmem ki.
Öyle mi?
Evet. Evet, evet.
Bu ses ne o zaman? Bunlar ne hocam?
Bunlar ne ya? Kim koymuş bunu buraya? Resmen komplo. Komplo bu.
Bir paket kalmış. Al sen ye bunu.
Olmaz. Sen ne olacaksın?
Ya ben aç değilim. Hem sen yarın yarışmaya katılacaksın. Ye al.
Az önce açım dedin.
Ya yok değildim aç falan. Hani böyle sıkıntıdan bir şeyler yersin ya. O yüzden sen al. Al.
Şahin. Şu yarışmayı kazanayım. En kral yemeği ısmarlayacağım sana kardeşim.
Bir zahmet. Bir zahmet.
Şahin bir baksana.
Evet.
Sorun yok değil mi? Bir şey lazımsa söyle bak. Çekinme.
Şahin. Yarısını bırakıyorum.
Bir sorun yok Yiğit Efe. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ah! Ne yiyorsunuz siz ya? Çubuk mu? Ben siz.
Hocam.
Aç aç hadi aç yiyelim.